Dua, Tevhidin kalbindeki sır. İ'lem eyyühe'l-aziz! Dualar tevhid ve ibadetin esrarına numunedir. Tevhid ve ibadette lâzım olduğu gibi dua eden kimse de kalbinde dolaşan arzu ve isteklerini Cenâb-ı Hak işitir deyip kadir olduğuna itikad etmelidir. Bu itikat, Allah'ın her şeyi bilir ve her şeye kadir olduğunu istilzam eder. Bediüzzaman Said Nursî Mesnevî-i Nuriye. Dua sadece bir talep değil, bir iman ilanıdır. Kul dua ederken yalnızca ihtiyaçlarını dile getirmez. Aynı zamanda Rabbinin varlığına, birliğine, ilmine ve kudretine şehadet eder. Bediüzzaman'ın bu cümleleri, duanın aslında tevhidin bir şubesi olduğunu veciz şekilde gösteriyor. Düşünelim, kalpte beliren bir arzunun, henüz dile dökülmemiş bir duanın Allah tarafından işitildiğine inanmak ne kadar derin bir teslimiyet ve iman gerektirir. İşte bu teslimiyet, Allah'ın her şeyi işiten Semi, her şeye gücü yeten Kadir, her şeyi bilen Alim olduğunu kabul etmeyi gerektirir. Bir müminin duası sadece bir yakarış değil, aynı zamanda bir ibadet ve bir tevhid dersidir. İnsan dua ederken aslında kendini aciz, muhtaç ve fakir görür. Karşısında ise sonsuz kudret, rahmet ve zenginlik sahibi bir Rabbini tanır. Bu tanıma kişinin kalbinde yer etmiş tevhidi canlı tutar. Bugün dünyada milyonlarca insan dua ediyor. Ancak duanın sadece şekli değil, arkasındaki iman da çok önemli. Bediüzzaman'ın vurguladığı gibi dua eden kişi, Allah kalbimdeki duayı da bilir ve karşılık verebilir diye inanmalı. Bu inanç insanı hem Allah'a yakınlaştırır hem de tevekkül ve huzurla doldurur. Allah üstadımızdan razı olsun. Bu bölümde Bediüzzaman Said Nursî'nin Mesnevî-i Nuriye eserinden bir pasajı birlikte anlamaya çalıştık. Duanın ne kadar derin ve tevhid dolu bir ibadet olduğunu bir kez daha fark ettik. Rabbim bizi sadece dilimizle değil, kalbimizle de dua eden kullarından eylesin. Eğer faydalı bulduysanız dostlarınızla paylaşmayı unutmayın. Tefekkürle ve dua ile kalın.
Abone olmanız bizi çok mutlu eder. Her yeni bölümde birlikte derinleşmek, birlikte düşünmek dileğiyle.